Hamburger.
Evet anneciğim, önce köftesini koy. Bakıyorum marul var, köfte var, cheddar var. Domatesin üstüne domates olmaz ki. Domatesin üstüne köfteyi koy. Bunu geri kaldıralım.
Kalkamıyorum.
Önce köfteyi koy. Uf, çok da ağırmış ya. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim. Tut köftenin ucundan birlikte koyalım. Hadi 1, 2, of. Allah. Hop. Ay. Şimdi al bakalım domatesi koy. Dene bakalım. Koy. Allah, koyduk. Şimdi sıra ekmekte. Geç ekmeği getirelim. Hop. Onda mı koyacaksın? Koy onda. Koy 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 koy. Hop. Rüzgar, ekmek kaldı. Ekmek kaldı. O ne? Sushi mi o? Rüya görmesin. Rüzgar dev sushi. Brokoliye bak. Kalkıyor mu? Brokoli kalkıyor mu? Nereye götüreceğiz onu? Rüzgar, hamburger olmadı. Gel. Geç hamburgerin yanına, olmadı anneciğim. Ekmeği yok üstünde. Domatesten tutup mu ısıracağız? Gel. Anneciğim domatesten ısırmaz. Tut şu ekmeği çıkaralım. Hadi ya Allah bismillah. Oo, çok ağır. Allah. Of, çok ağırmış gerçekten, kaldıramadım ekmeği. En iyisi kalsın. Rüzgar ekmek. Rüzgar nerede? Ay burada bu kadar güzel sebzeler mi? Rüzgar nereye gitti acaba? Mona Lisa, Rüzgar'ı gördün mü? Görmemiş. Sesi geliyor ama. Aa. Orası neresi? Allah, yine mi girdik buraya? Efendim?
Koş koş, evim ters döndü.
Nasıl ters döndü? Ne oldu anneciğim? Neresi ters döndü? Allah Allah, ne oldu acaba? Rüya ne diyorsun?
Anne, evim ters döndü.
Tamam, nasıl evin? Rüya bak. Şeytan kanatları.
Şeytan olma.
Melek kanatları. Sen melek misin? Şeytan mı? Ben vallahi şeytan. Bakayım mı? Ha, ay çok güzel. Gerçek kuş tüyleri hem de. Bakayım. Ya ev dedi, ters dedi. Tam onu derken nereye kayboldular? Acaba neredeler ya? Çıkış diyor. Buradan mı çıkacağız acaba? Bilemedim. Nerede? Aman yarabbi. Bu tahtın özelliğini biliyor musunuz siz? 1000 kılıçlı taht. Bak bunların her biri bir kılıç. Ama bunların hepsi kılıç değil ki. Selfie çubuğu bunlar. Gerçekten var böyle bir taht, biliyor musunuz? Biraz. Gerçek değil yani, bir filmde var. Aynen böyle 1000 tane kılıç bükülerek yapılmış. Ama bunda 1000 tane selfie çubuğu kullanılmış galiba.
Aynen.
Ama çok güzel görünüyor. Efe sen de otur yanına.
Baba Ne edeceksiniz?
Sen evet o bir tane şey var.
Artık değil.
Taht kavgaları başladı. <laughs> Sana düşünüyorum. Sana bu diziden bir isim bulacağım. Senin şeyin belli. Ejderhaların Annesi diye bir tane kadın vardı, tamam mı bu dizide? Bu tahtın olduğu dizide. Sen o ejderhaların annesisin. Geç ejderhaların annesi. Geç sen de yanına. Arkada. Emir sen de mi geldin? Emir de senin ejderhan olsun Rüya. Nasıl fikir?
Rüzgar.
Rüzgar mı? Rüzgar da ejderha 2 olsun.
Rüzgar.
Sen de ejderhaların yöneticisi ol.
Tamam ben de.
Hoş geldin ejderha. Tahta oturmak ister misin bir kere? Çok yüksekmiş değil mi anneciğim? Arkadaşlar bu tahtı daha önce göreniniz var mı? Bu çok farklı bir filmde geçiyor. Dizide geçiyor daha doğrusu. Bu diziyi bileniniz var mı? Bilen varsa hemen yorumlara yazsınlar. Bu taht tanıdık gelen varsa. Ben tabii biliyorum.
Bir de emojilerden.
Emojilerden de şekiller yapmışlar. Bakın.
Ben emoji.
Gülen yüz, like, gözlüklü yüz, kalp. Başka ne var?
Ben kalbim.
Göz, hayır sen mısın? Gözlerinden kalp çıkıyor. Gözlerinden sevgi çıkıyor.
Hayır, kalbim ben. Ben böyle.
Annem senin böyle bir tahtın olsaydı sen herhalde burada uyurdun ha, hiçbir yere gitmezdin.
Ben böyle.
Ha ne diyorsun?
Şuralara da yastık koysak tam.
Yastık olsaydı gerçekten daha iyi olurdu. Rüzgar sen beğendin mi bu tahtı? Peki bir şey soracağım. Şurada kanatlar var. Melek kanatları ve şeytan kanatları.
Aa, bak.
Peki sizce Rüzgar melek kanatlı mı yoksa şeytan kanatlı mı? Rüzgar sence melek kanatlı mısın, şeytan kanatlı mı?
Melek zıpla zıpla.
Gel göstereyim sana. Bak burada. Bak buraya dikilmek ister misin, melek kanatlı ol.
Melek.
Ama sen bazen biraz yaramazlık yapıyorsun. O zaman da şeytan kanatlı mısın desem acaba? Geç bir de buraya geç. Burası hep bana kalıyor ya. Ben mi geçsem acaba buraya? Ay çok güzel ama kanatlar. Bir de bir şeyin simgesine benziyor ama ne bilemedim. Hah, Batman. Selfie'si. Banyo çok kişisel ve özel bir alan. Peki neden selfie için en çok tercih ediliyor? Tabii ki aynasından dolayı. Bakın burada bir tane banyo var. Bu banyonun aynasından bakıp kendinizi görebilirsiniz.
Ben göremiyorum.
Nasıl göremiyorum? Nasıl görüyorum? Anne, teyzem bu sensin.
Bir dakika ben bir dakika.
Şimdi görebiliyor musun kendini?
Hayır.
Bak buradasın.
Aa.
Hey, musluk elinde kaldı. Allah Allah, bir değişiklik var ama tam olarak çözemedim. Efe.
Çalışıyor mu?
Efe, çok önemli bir şey söylemem lazım sana. Ben aynada görünmüyorum.
Bir dakika.
Ben yok muyum?
Bu ayna mı acaba?
Efe ben aynada görünmüyor.
Aa, bu ayna değil.
Burada ayna yok. Dekor birbirinin tıpatıp aynı ama. Bunlar da aynı.
Bir saniye.
Karşıdaki yazı da aynı. Buradaki yazı da aynı. Ay gerçekten çok değişik.
Hem de bak orada düz yazı.
Çiçeğin bile aynısı. Şuradaki çanta var bak. Birisi getirip çantasını bırakmış. O unutmasaydı şu anda aynada birbirinizin şeyi gibi görünüyorsunuz.
Anne bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Efendim.
Gel gel.
Bakıyorum. Bakıyorum. Aa, çok değişik görünüyorsunuz. Sanki altınızdan toprak kayıyormuş gibi.
Ben de bakacağım.
Gel. Rüzgar sakın kıpırdama, tamam mı? Nasıl görünüyor sence? Ay benim başım döndü.
Ay, ay, ay.
Bakıyorum.
Ay böyle.
Ben böyle yürüyemem. Ne oldu? Ben daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim ama çok güzel. Gerçek bir ayna gibi açısal falan olarak da gerçekten efsane. Ve çiçeğin bile simetrisini bulmuşlar. Buna simetri deniyor. Ve baktığınızda kendinizi görüyorsunuz ama aynada hiçbir şey yok. Bu çok değişik bir his bence. Şöyle bakıyorum. Rüzgar sen burada dur, ben karşıya geçeceğim, tamam mı? Şimdi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ya sen ama bu tarafta durman lazım. Karşı taraf buranın aynısı. Rüzgar burada bekle, tamam mı beni? Şimdi gidiyorum, gidiyorum. Ya Rüzgar yine mi? Rüzgar geri gider misin lütfen? Ya tamam burada bekle, tamam mı? Burada bekle. Ya yakaladım seni. Rüzgar. Evet arkadaşlar bunun sırrı buymuş. Aynı simetri yakalıyoruz. Geri git. Geri git, seni çekeceğim oradan. Gidiyorum bakalım. Hop, hoş geldin. <laughs> Bu çok değişik ama çok güzel bence. Ama aynada ilk başta kendimi göremediğim an bir tık korktum mu? Kabul ediyorum, korktum. Sonra Allah'tan Efe ile Rüya konuyu bana anlattılar ve rahatladım. Rüzgar ben gideyim mi karşıya? Hoş. Bir şey mi gördüm sanki? <laughs> Efe, aynanın içinden sizinle konuşuyormuşum gibi hissettim ben böyle. Dan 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 dan. <laughs> Aşağı yere değdiğin anda anneciğim, birazcık daha inmen lazım. Hop indin, ittir kendini. Rüya bir problem var. Ayakları yere değmiyor. Bir daha ittirsene aşağı doğru. Salıncaklara mı gitmek istiyorsun? Hadi gel.
Hadi gel salıncak.
Gel salıncaklara gidelim hadi. Salıncaklar dedin, buraya gidiyorsun. O oraya gitti, o da oraya gitti. Ben en iyisi gideyim birazcık. Annem dur. Dur, burası birazcık sana birazcık şey miymiş sanki? Büyük mü? Dikkatli koy ayaklarını, tamam mı? Direkt şuraya koyman lazım. Rüzgar buraya yapamadıysan şurada başka bir tırmanma duvarı var. Orası tam sana göre. Tam senlik. Gel böyle. Gel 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 gel. Hah. Rüzgar orası değil. Aa evet, burası da. Burası sen.
Anne, önce kaldı gibi.
Efendim. Örümcek ağına girmeyeceksin. Örümcek ağından tırmanıp yukarı çıkacaksın. Rüzgar içeri girersen hiçbir şey yapamazsın. Yukarıdan tırmanmalısın. 2. Evet.
Al buradan.
Bak buralardan tutunabilirsin. Neyse sen oradan tutunarak çıkmayı tercih ettin. Tamam.
Anne.
Efendim anneciğim.
Burada ne var?
Bakayım ne var?
Bakın.
<gasps> Of Rüzgar, çok değişik görünüyor burası.
Anne ben burada korkmuyorum.
Aferin sana. Cesaretine gurur duydum şu anda.
Nasıl burada duruyor?
Teşekkür ederim anneciğim. Çık bakalım. Zor mu peki buradan çıkmak?
Yok.
Değil mi?
Değil.
Ben çıkabilir miyim peki sence? Çıkamaz mıyım?
Çık sana bak.
Küçük mü gelir? Ben bir denemek istedim ama.
Yok.
Bir kere deneyeyim ya, ne olacak? Nasıl olsa burada bir tane kaykay var.
Ne var bak?
Hadi gel. Annem sallanmak için değil orası. Ama tam hadi. Kaymayacak mısın? Kay, sonra bir de buradan çıkışını merak ediyorum. Bakalım buradan nasıl. <laughs> Döndün oğlum. Hadi. Ay düştün. İyi misin?
Buradan tam
Bir de buradan çık bakalım.
bak böyle ayağını koyuyorsun.
2. Evet.
Sonra buraya ev ayağını buraya koyuyorsun.
Evet.
Onu diyor.
Bir de buraya. Tamam. Ben birazcık da gidiyorum. Rüya sallanmak istiyor. Onu sallayacağım. Ben geldim. Efendim.
Hayır, ben söylemesin sen.
Ya Rüzgar bir kere sallasın. Tamam, o bir kere sallasın, öğrensin.
Sen.
Tamam anneciğim, ben de hayır demiyorum. Bir kere sallasın. Heves etmiş. Heveslenmese daha mı iyiydi? Ha, geç annem arkasına. Hadi bakalım. 1, 2, 3 salla. 1, 2, 3 ittir. Orada dur şimdi. Gelince ittir anneciğim. Hıp hızlı ittir. Rüzgar geri git. Bak sen buradan ayrılma. Ha. Salıncak geldi yap. İttir şimdi hızlıca. Gelince hızlı ittir. İttir. Tutmadan. Tutma bak, bana bak. Bak çarptı, gördün mü? Bak gelince hop diye ittireceksin. Tutmana hiç gerek yok. Evet, iki eline yap bunu.
Anne hızlandım biraz.
Tamam anneciğim, hızlanırım. Dur bir Rüzgar'ı öğretiyorum şu anda. Annem tutmana gerek yok. Tutmadan böyle. Tamam mı? Tamamsa ben Rüzgar'ı Rüya'yı uçuracağım şimdi. Hazır mısın buna?
Hazırım.
Rüya isterseniz şurada boş iki salıncak var. Oraya gidip ikinizi birden uçurabilirim. Ne?
Neyse tamam.
Orası mı?
Anne
Tamam peki. Sen de buna bin. İkinizi de uçurayım mı şimdi? Hadi bakalım.
Çabuklara uçuyor.
Hadi başla. Wow, o zaman ben hızlandırıyorum. Önce giyindi mi kızlar, daha giyinmemişler midir?
Etek giymiştim.
Belki.
Etek gibi bir şey. Ben de öyle gördüm. Beyaz böyle vals kıyafeti nasıl oluyor acaba? Dur bakalım.
Ben de etek yapıp sonra böyle
Erkekler ne giyer valste biliyor musun? Erkekler frak giyer. Frak nedir biliyor musun? Böyle değişik takım elbise gibi bir şey ama arkası uzun.
ay başım döndü.
Allah niye döndü ya?
Ay başım döndü.
Arkadaşlar siz hiç vals dansını biliyor musunuz? Ben çok bildiğim bir konu değil. Rüya ve sınıfı 29 Ekim'de vals yapacaklar. Bu arada Rüyaların sınıfından bizi izleyen herkese selam gönderiyor olalım. Şimdi gidip kızlara bakalım mı? Bakalım giyinmişler mi?
Etek giymiştir ben.
Belki giyinmişlerdir. Dur seslenelim bir. Rüya, Elif, Sena giyindiniz mi? Gelebilir miyiz?
Yes!
Aa! Bakayım. Çok güzel görünüyorsunuz. Rüya, Allah çarpıştı. O eller nasıl? Bir dakika bakabilir miyim?
Burayı kurdeleleri geçiriyor.
Ha, buraya takıyorsunuz böyle dans ederken. Dın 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 dırırın. <laughs> Ya figürlerinizden biraz gösterseniz mi?
Hayır, sürpriz olacak.
Sürpriz mi yapacaksınız? Peki saçlarınızı nasıl yaptıracağız o gün, bir fikriniz var mı?
Topuz. Sürpriz olacak.
O da mı? Biz yapmayacağız mı evde saçlarınızı?
Hayır. Hayır.
Şöyle dur bakayım.
Kuaförde yap.
Rüya bir dakika şöyle bir dur. Şöyle elimi tutarak dön bakayım şimdi. Evet süpersin. Şimdi söyle bakalım. Vals nasıl bir dans? Güzel mi keyifli mi?
Güzel, keyifli.
Sen sevdin mi vals yapmayı? Peki Elif Sena sen ne düşünüyorsun?
Evet, hemen valsimizi gösterelim.
Hadi gösterin ya.
Tamam, hadi gösterelim. Önce erkekler selam veriyor.
Ana.
Kalkıyor.
Evet.
1, 2 diyoruz. Sonra kızlar iniyor, kalkıyor.
Selam veriyor.
Sonra dönüyoruz.
Sonra dönüyoruz.
Sonra hayır, sonra dans pozuna geçiyoruz.
Açılıyoruz. Hayır, sonra poza geçiyoruz. Sonra böyle böyle. 4 tane bundan.
Bir dakika. Gelin gelin. Elimizde bir tane erkeğimiz var. Bu erkeğimize bakalım dans edin. Rüzgar, Rüya'ya bir yardımcı olur musun? Dansı gösterecek ve sana ihtiyacımız var.
Hayır.
Bu hayır mı? Ama şu an bana yardım etmen lazımdı. Ya Rüzgar ya. Hadi azıcık yardım et ya.
Hadi ben isteyeceğim böyle.
Hayır o zıplıyor.
Neyse erkeksiz yap.
Evet erkek varmış gibi hayal edin. Sonra dönüyoruz. Nasıl döneceksiniz?
Sonra dönüyoruz.
Sonra böyle erkekler
<laughs>
Sonra dans pozuna geçiyoruz.
geçiyoruz. Sonra böyle
Böyle böyle böyle böyle.
4 tane yaptıktan sonra açılıyoruz.
Allah çok değişik bir dans bizi bekliyor.
Hayır, açılmıyoruz. Yavaş yavaş şöyle
Arkadaşlar 29 Ekim'de bir saniye müsaade edin, bir saniye.
Dönmeye başlıyoruz. Dönüyoruz. Sonra aç.
bir saniye.
Sizlerin 29 Ekim'de gösteriniz var mı? Gösteriye katılacak olanlar veya sınıfından birisi gösteriye katılıyor olan varsa hemen ama hemen şu an videoyu durdurup like'ını atıp yorumlarını yazsınlar. Ben şöyle söyleyeyim. Bizim bu seneki 29 Ekim gösterimiz vals olacak. Atatürk'ün en sevdiği dans. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonlarını Atatürk'ün ilk dans böyle başlattığında vals yaptığını falan duyuyoruz hep.
Evet, hazır mısın? Arkadaşlar kaçıncı sınıfsınız? Lütfen yorumlara yazın, çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Evet, şu an ben de merak ettim.
Arkadaşlar şimdi saklı biliyorsunuz.
Ben de. Biz ikinci sınıfız.
Video çekilimi unutmayın.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kıyafetleri beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın.